Bismillahirrahmanirrahim. Organların devrede olması. Ne demek? İmam Gazali, müminler arasındaki arkadaşlık, dostluk, ahbaplık haklarını ve bu hakların gerektirdiği sorumluluk ve eda edilmesi gereken vazifeleri sunduktan sonra diyor ki işte bu 8 hakkın gerekleri hususunda organlar devrede olmalı diyor. Ve şöyle açıklıyor. Göz diyor. Göz uzvumuz. Bu göz dostlara karşı sevgi içinde olmalı. Dostların güzelliklerini görmeli. Dostların hata ve kusurlarına karşı da kör olmalıdır diyor. Ve dost konuşurken, dost size yönelmişken siz gözünüzü bir başka yere çevirmemelisiniz. Onun gözlerinin içine bakmalısınız. Tıpkı, evet, örneğimiz, önderimiz, kurtarıcımız, rehberimiz, müjdecimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem gibi dedikten sonra onun sahabeye karşı, insanlara karşı gerek oturma şeklinde, gerek konuşmasında, gerek dinlemesinde, gerek onlara tebessümde bir örnek olduğunu ve Efendimiz karşısında kim olursa olsun onunla ilgi gösterip ona iltifatta bulunduğunu ifade ediyor ki sahabe-i kiram da işte bu güzel örneklik karşısında Efendimiz'e karşı aynı şekilde tebessümle yöneliyorlar. Evet, Efendimiz karşısındaki insanlara karşı ilgi ve itibar neyi gerektiriyorsa onu yapan bir örnekliğe sahip. Sonra dinleme noktasına, yani işitme duygumuza getiriyor ve diyor ki dostlar konuşurken gayet dikkatli bir şekilde zevkle dinlemeliyiz, onlara bakmalıyız ve kesinlikle onların konuşmalarını bölmemeliyiz, itirazlarda bulunmamalıyız diyerek Dostluk haklarının edasında kulaklarımızın da sorumluluğunun altını çizmiş oluyor. Sonra el diyor. El. Elle diyor yapabildiğimiz her şeyi de dostlarımıza karşı da hizmet sunmayı, onlar için aynı şeyleri yapabilme gayretinde olmalıyız. Dil noktasına geliyor ve diyor ki kardeşlik haklarının üçüncüsü ve dördüncüsü olarak biz dil konusunda bize düşen hususları arz etmiştik diyor. Evet, hatırlarsak birinci hak neydi? Malda olan. İkinci hak neydi? Yardımlaşma hususunda. Üçüncü hak dilde konuşulmaması gereken şeylerden uzaklaşmak. Dördüncü hak da konuşulması gereken şeyleri söylemek. İşte burada arz ettik ama diyor, şunu da ekleyelim. Konuşurken sesimizi yükseltmeyelim. Konuşurken karşımızdaki insanın anlayabileceği şekilde hitap edelim ki kellimin nas ala kadri ukulim, Efendimiz de öyle buyurmuş. İnsanlarla akılları derecesinde konuşun. Onlara söylediğiniz sözler onların anlayabileceği bir seviyede olmalıdır dedikten sonra ayaklar konusunda ne yapılması gerekiyor? İnşallah onu da önümüzdeki sohbette sizlerle paylaşmaya çalışalım.